Mezuniyet törenine hazırlanan genç kızlar. Bu haberimiz tam sizin için efendim. Arkadaşımız Ayhan Oral mezuniyet törenine uygun saç modellerini sizler için araştırdı. Buyurun birlikte izleyelim.
Gidelim gidelim, hey, kopmaya gidelim. Girelim girelim, havaya girelim.
Okullarından mezun olmaya hazırlanan genç kızları balo telaşı sarmış durumda. Mağaza mağaza kıyafet bakılırken saç ve makyajlar da şimdiden düşünülmeye başladı bile.
Oh yeah, papi, you like a mocha, come get a little closer and bite me in la boca.
Fikir vermesi açısından baloya hazırlanan iki genç kızın seçimlerini getireceğiz ekranlarınıza.
Rock it, don't stop it. Everybody get on the floor.
Mezuniyet törenleri için hazırlıklar şimdiden başladı. Ünlülerin kuaförü Orhan Bademli bizler için yılın saç modasını mini bir şovla tanıttı.
Hacimli saçlardan hoşlanıyorlar. Yeni nesil biraz daha böyle düşüncelerinde önümüzdeki dönem tasarım dünyası. Bu tasarımlarında hep beklentileri daha hacimli, daha güçlü saçları bekliyorlar. Bu yüzden de büyük başları yapmaya çalışıyoruz.
Boy, I'm just playing. Come here, baby.
Mesela burası kare bir yüz ve çok güçlü bir yüzü var. Ve dekoltesi de elbisesini bize gösterdiği zaman çok şık bir elbise ve uzun bir elbise. O elbiseyle beraber gördüğünüzde bu saçın ne kadar birbiriyle örtüştüğünü göreceğiz.
Genç arkadaşımıza da mikrofon uzatalım mı? Ne de olsa bugün onun günü.
Mezuniyetimiz var, hazırlanıyoruz. Saçımı çok beğendim. Umarım elbisemde de çok güzel olur.
Bütün arkadaş.
Herkes hazırlanıyor. Umarım en güzel kızlardan biri olacağım.
Yaş kaç şu anda?
Yaş 15.
Kaç göstermeyi düşünüyorsun bu saçla?
17.
17.
<laughs> Evet.
Bu yaşlarda genç kızların tek derdi bir an önce büyümektir. Diğer arkadaşımızın saçlarına da bakalım mı?
Burada 60'ları istedik.
60'lar.
Evet, 60'lar biraz daha dönem çalıştık.
Modacılar 60 ve 70'lerin çizimlerini kullanıyorlar.
Evet.
Şimdi ona uymamız gerekiyor. O elbiseye de kıyafetlere yaklaşma.
Ha, kıyafetle uyumlu. Önce kıyafetine mi bakıyorsunuz? Ne giyecek bu akşam?
Tabii kıyafet ne giymek istiyor ama biz ona yakışanı yaptık.
Genç kızların istemesi kadar istedikleri saçın yüzlerine gidip gitmeyeceği de çok önemli.
Çok güzel bir yüz profili var. Renkleri çok güzel ve o dönemin kızlarını çok iyi yaşatacağını ve taşıyacağını düşündük.
Saçlar tamam sayılır. Bir de baloda giyecekleri kostümlerin içinde görelim mi kızları? Bakalım kıyafetleriyle ne kadar uyum içindeler.
Yere bakan yürek yakanları, egosuna megosuna tapanları, gönlünü malı mülkü satanları,
Sonuç gerçekten çok hoş. Kızlar balonun en güzelleri olmaya şimdiden adaylar.
Baktığımız zaman 16 yaşındaki bir profili 18, 20, 25 yaşlarına çekebiliyoruz. Makyajıyla, saç biçimiyle, giyimiyle, hepsiyle. Onlar da biz büyüdük, biz diplomalarımızı aldık, farklı izlemek istiyorlar.
Gerçekten de saç, makyaj ve kıyafet sayesinde başka birileri oldular adeta.
Kıyafetleri giydik, saçlar tamam. Peki evdekiler sizi tanıyabilecek mi?
Zannetmiyorum. <laughs> Yani çok değiştik, saçlar değişti, hiç doğal değil.
I'm tripping and I could not get over. I feel lucky like a four-leaf clover. I'm into you, I'm into you, I'm into you, yeah.
Bu tarz özel davetler için para söz konusu yapılmaz ama biz yine de genç arkadaşların ödeyeceği parayı soralım. Son dakika sürprizi yaşamayı kimse istemez.
Şimdi bu saç için ödemesi gerektiği şey makyajıyla beraber 70 lira ödeyecek. Bir de manikürü var, yani 100 lira civarında çıkıyor, evet.
Havalar güzel bu aralar özel, birini hiç beklemiyordum.
Check, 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 check.